Sevgili İtalyanca severler merhabalar. Ciao a tutti. Boşluk doldurma egzersizinde bugün verbi riflessivi yani dönüşlü fiilleri işleyeceğiz. Her zaman tekrar ettiğim gibi amacımız boşluk doldurmaktan ziyade farklı cümleler görmek, nasıl kullanıldıklarına hakim olmak dönüşlü fiillerin. Dolayısıyla anlamaya çalışarak ilerleyelim. Hazırsak başlayalım. İlk cümlemizde Giuseppe ile başlıyoruz. Svegliarsi riflesif fiilini kullanmamız gerekiyor ki bu uyanmak demekti. Presto ogni mattina. Presto erken, her sabah erken. Yani Giuseppe her sabah erken uyanıyor diyeceğiz. Riflesif fiil çekimlerinde en çok atlanan şey riflesif fiil olma özelliğini veren mi, ti, si, ci, vi, si zamirlerinin konulmaması. Dolayısıyla mutlaka bunu koyduğumuzdan emin olarak Giuseppe si sveglia presto ogni mattina olarak yapıyor olacağız. Zaten mi, ti, si, ci, vi, si koyduktan sonraki fiil çekimi are, ere, ire çekimiyle tamamen aynı düzenli bir fiilse. Dolayısıyla yapmamız gereken şey mi, ti, si, ci, vi, si koymayı unutmamak. Çünkü eğer bunu koymazsak svegliare fiilini çekmiş olacağımız için cümlenin anlamını değiştirecek. Bu da anlatmak istediğimizi yanlış ifade etmemize sebep olacak. İkinci örneğe bakalım. Noi, olumsuz bir cümle kurmamız bekleniyor non ile. Potere vedersi. Yani burada aslında iki tane fiilimiz var. Çünkü ebilmek ifadesini katmak istiyoruz. Dolayısıyla riflesif fiilimiz olan vedersi yani görüşmek burada ikinci fiil olarak kullanacak. Buradaki dikkat noktamız da bunu mastar halde nasıl kullanacağımız. Çünkü riflesif fiilleri mastar halde kullanırken evet zamana göre çekim yapmıyoruz mastar olduğu için. Fakat kişiye göre bir uyarlama yapmamız gerekiyor. Yani hangi kişiye ait bir fiil çekimi yapıyorsam riflesif fiilin mastarının sonundaki mi, ti, si, ci, vi, si de o kişiyi gösteriyor olmalı. Yani burada biz kişisine göre çekeceğimiz için si'yi ci olarak revize etmemiz gerekecek. Şimdi cümle ne demek istiyor bir ona bakalım. Noi non potere vedersi domani. Yarın görüşemeyeceğiz demek istiyoruz. Ne yaptık? Önce potere'yi çektik. Noi non possiamo vederci domani. Biraz önce dediğim mantıkta vedersi mastar halini biz için dönüştürerek vederci halinde kullandım. Bir sonraki örneğimde Anna e Marco, öznem iki kişiden oluşuyor. Dolayısıyla onlar a settembre, settembre Eylül'dü. Eylül'de ne yapacaklar? Sposarsi, evlenmek, evlenecekler. Onlar kişisine göre çekiyorum. Onlar kişisinin zamiri ne? Riflesif fiilde si. Dolayısıyla Anna e Marco si sposano a settembre.
Bir sonraki cümlem bir soru cümlesi ve soru kelimesiyle yapılıyor. Chi ile başlıyorum. Chi ile kurduğum soru cümleleri biliyorsunuz üçüncü tekil şahsa göre çekiliyorlar. Dolayısıyla fiilim de truccarsi yani makyaj yapmak. Bu yan cümlesi de olan bir cümle. Yani quando soru kelimesini zaman bağlacı olarak kullanarak ikinci bir cümleye bağlamışım. Ne demişim? Quando va al lavoro yani işe giderken, işe gittiği zaman kim makyaj yapar demem bekleniyor. Truccarsi üçüncü tekil şahsa göre çekiyorum. Chi si trucca quando va al lavoro. Bir sonraki cümlem perché, yine bir soru cümlesi perché ile başlıyor. Sen kişisine göre arrabbiarsi yani sinirlenmek fiilini çekeceğim. Con me. Bu cümle ne demek istiyor? Bana niçin sinirleniyorsun? Şimdi burada fiilin bir özelliği var. O da şu. Birisine sinirlenmek Türkçedeki gibi e haliyle yapılmıyor İtalyanca'da. Con ile edatıyla yapılıyor. Birisi ile sinirlenmek gibi bir çeviri, hani direkt çevirmek istersek tabii ki bu şekilde değil. Gerçek çevirisi birisine sinirlenmek dediğim gibi con ile yapılıyor. Dolayısıyla bu cümle bana niçin sinirleniyorsun demek istiyor. Tu kişisine göre çekelim. Perché ti arrabbi con me. Bir sonraki cümlemiz Chiara ile başlamış. Yani üçüncü tekil şahıs cümlesi. Dovere prepararsi. Hazırlanmalı diyeceğiz. Subito, hemen. Yine burada iki tane fiilim var. Dolayısıyla çekeceğim fiil dovere. Prepararsi fiili yanına mastar halde gelecek. Fakat zaten üçüncü tekil şahıs yani Chiara'ya göre olacağı için prepararsi'yi aynı şekilde bırakabileceğim. Çünkü si üçüncü tekil şahıs için kullanılan kişi zamiri dönüşlü fiilde. Dolayısıyla ne hale gelmiş oldu? Chiara deve prepararsi subito. Evet, bir sonraki cümlem yine soru cümlesi. Che cosa ne ile başlıyor. Voi siz kişisine göre çekeceğim. Mettersi. Mettersi'nin anlamları neydi? Bir şey giymek ya da bir şey yapmaya başlamak gibi çeşitli anlamlarda kullanılıyor. Burada devamında ne demişiz? Per la festa, parti için di stasera. O zaman bu akşamın partisi, yani bu akşamki parti için ne giyeceksiniz demek mantıklı. Demek ki giymek anlamında kullanacağız. O zaman nasıl çekeceğim? Voi için vi mettete olmalı. Che cosa vi mettete per la festa di stasera?
Bir sonraki cümlem düz bir cümle. Questi ragazzi ile başlıyor. Bu gençler. Yani onlar kişisi. Preoccuparsi, endişelenmek. Molto, çok, per l'esame. Sınav için, bu gençler sınav için çok endişeleniyorlar diyeceğim. Onlar kişisine göre çekersek. Questi ragazzi si preoccupano molto per l'esame. Bir sonraki cümlem yine soru cümlesi. Dove, nerede ya da nereye anlamı veriyordu. Fiilime göre belirlenecek. Fermarsi, durmak, yani hareket halindeyken bir yerde durmak anlamında. Kime göre çekeceğim? Dove demişim, fermarsi demişim, l'autobüs. Yani otobüs nerede duruyor diyeceğime göre otobüse göre çekmem gerekiyor ki bu da yine üçüncü tekil şahıs çekimi. Bu durumda ne yapıyorum? Dove si ferma l'autobus? Otobüs nerede duruyor? Bir sonraki cümlem i miei amici ile başlıyor. Yani arkadaşlarım, yani onlar. Yine iki tane fiilim var. Bu sefer volere ile ve divertirsi, eğlenmek fiilini çekeceğim. Tutte le sere, her akşam. Tutto'ya kısaca değinmek gerekirse, tutto tek başına her şey ve tekil kullanılıyordu. Tutti tek başına herkes anlamına geliyor ve çoğul kullanılıyordu. Bu şekilde yanındaki isimle ilişki haline gelip sıfat olarak görev aldığında yanındaki ismin dişilik, erkeklik, tekillik, çoğulluğuna uyum sağlıyordu. Le sere akşamlar dişi çoğul olduğu için tutte, tutte le sere, bu da her akşam ifadesi vermiş oldu. Dolayısıyla cümleyi toparlarsak arkadaşlarım her akşam eğlenmek istiyorlar diyeceğiz. Volere'yi çekiyoruz. I miei amici vogliono divertirsi, mastarı yine divertirsi olarak bırakıyorum çünkü onlar kişisinin mastarında yine si'den yararlanacağım. Vogliono divertirsi tutte le sere. Bir sonraki cümleme geçtim. Perché vai a letto? Neden yatağa gidiyorsun? Dovere alzarsi, yine iki tane fiilim var. Alzarsi kalkmak, dovere zorunluluktu. Presto erken, domani yarın. Yarın erken mi kalkman gerekiyor diye soracağım. Dovere'yi sen kişisine göre çektim. Devi. Alzarsi ne yapıyordum? Mastarı ilgili kişiye göre uyarlamalıyım. Sen olduğuna göre alzarti olacak bu durumda. Perché vai a letto? Devi alzarti presto domani? Şeklinde sormuş oldum. Ve son cümleme bakarsak. Non esco. Neydi non esco? Çıkmıyorum. Perché? Çünkü sentirsi hissetmek. Molto stanca, çok yorgun. Oggi, bugün. Yani çıkmıyorum çünkü bugün çok yorgun hissediyorum diyeceğim. Bunu nasıl diyeceğim?
Ben sen kişisine göre çekeceğime göre non esco perché, özür dilerim sen kişisi diyorum. Ben kişisine göre çekeceğim. Çünkü ben çıkmıyorum demişiz. Non esco perché mi sento molto stanca oggi. Bu da riflesif fiillerle ilgili örnek cümlelerimizdi. Çekimleri tekrar etmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Ciao ciao.